Önünden bir şey alamaz dediğin köpek bu muydu?
Evet.
Önüne et koyayım dedin.
Ha, gelsin alsın.
Bak aynı muhabbet geçen sene de yapmış. Koy alacağım abi.
Köpeğin önüne eti mi alacaksın sen?
He.
Ciddi olamazsın.
Alacağım abi, ben aslanın kafesine girmişim ya. Baron kimmiş?
Tamam, ortaya koyacağım, alacaksın. Yemek koyayım istiyorsan.
Tamam olur, yemek koy abi.
Bak şu anda köpek değişecek mesela biraz sonra.
Şu anda sev Harun başını falan.
Ya sever sever, sıkıntı yok.
Yoksa.
Birden tutabilir, dikkat et. Cesaretin varsa gir baba işte diyorum işte burada ben et koymadım.
O kadar iddialaştık, girmem lazım.
Harun pantolonu yeni aldık ya.
Hadi. Baron. Hadi bir yemek bitiyor hadi. Baron. Aha. <laughs> Ya abi önüne girip alacaksın sen onu öyle kaldırırsan köpeğin tabi alırsın sen onu. <laughs> Şimdi köpeğe birisi o tarafa gönderiyor saldırmaya, önünden alıyor.